Parçada verilen görüşler aşağıdaki ontolojik yaklaşımlardan hangisiyle örtüşmektedir? Duranlık ve kalıcı şeylerin var olduğu bir yanılgıdır. Çok yüzeysel bir gözlemin ürünüdür. Gerçek ise sürüp giden bir değişimdir. Bu değişimin başıboş ve olası değildir. Kesin ve belirleyici bir ilke logosa göredir. Değişmek karşıt şeyler arasındaki gerilim, karşıt şeyler arasındaki savaş kaynaklık eder. Karşıt şeyler arasındaki bu sonu gelmez savaş sürekli hareketi ve değişimi yaratan ana güçtür. Değişim, logos, sürekli bir oluş halinden bahsettiği için cevabımız Herakleitos'un oluşçuluğudur. Yani E şıkkı. Bu görüşler aşağıdaki özgün yaklaşımlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evrende mekanik bir düzenin olduğu görüşü yanlıştır. Evren sürekli bir oluş içindedir. Bu oluşta her şey birbirine bağımlıdır. Her varlık var olmak için başka bir varlığa muhtaçtır. Evrende birbirini tamamlayan karşıt iki güç vardır. Bu güçlerden biri evrene yaratıcılık, diğeri süreklilik olanağı verir. Böylece evren bir oluş olarak varlığını sürdürür. Evrenin akıp geçmekte olduğundan başka bir temel doğru yoktur. Sürekli bir oluş, sürekli bir devinim, sürekli bir değişim dediği için aklımıza Herakleitos ve Whitehead'in oluşçuluk görüşlerinin gelmesi gerekir. Burada baktığımız zaman Herakleitos olmadığı için cevabımız Whitehead'in oluşçuluk görüşüdür. Yani B şıkkıdır. Aristoteles'in idealist felsefesinin anlatıldığı bu açıklamaya göre vazo aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Camdan yapılmış bir vazoyu ele aldığımızda cam, vazonun maddesi, vazo camın şekli almış hali, vazoyu yapan usta ise fail neden, ustanın vazoyu yapma amacı ise ereksel nedendir. Burada baktığımızda ortada bir vazo şekli var ve bu vazonun herhangi bir durumundan bahsetmiyor. Yani sadece formundan bahsediliyor. Cevabımız B'dir. Varlığın bilinçten bağımsız bir var olma durumu yoktur. Varlıklar bilincimizin bilgi nesneleri olarak vardırlar. Yani bizim zihnimizin olanakları çevresinde var olurlar. İnsan onların özünün bilgisini edinebilir. Öz bilim, görüngü bilimden bahsettiği için cevabımız fenomenalizmdir. Yani C şıkkıdır. Aristoteles madde form ilişkisini açıkladığı bu görüşlerine aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmıştır? İdealar duyularla algıladığımız nesnelerin içindedir. İdeaların farklı bir evrende olması varlığın oluş düzenine aykırıdır. Ancak madde ve formdan oluşan varlıklar gerçek varlıklardır. Form varlığın oluş sebebi, madde ise formun kendisinde gerçekleştiği varlıktır. Baktığımız zaman Platon buradaki idealar kuramına karşı çıkıyor. Yani Platon'un evrenin içinde değil, evreni aşkın olduğunu düşündüğü idealar düşüncesine Platon'a karşı çıkar. Cevabımız D şıkkıdır.
Whitehead'in bu görüşleri ontolojinin aşağıdaki görüşlerinden hangisiyle uygunluk taşımaktadır? Whitehead'e göre evrendeki her şey oluş halindedir. Bir şeyin varoluşu başka bir şeyin sebep oluşu nedeniyledir. Evrende yaratıcı bir tanrı vardır ve onun dışında evrende hiçbir şey kendi başına var olamaz. Evrendeki varlıkların oluş halinde değişimini sağlayan tanrının yaratıcılık ve süreklilik özelliğidir. Whitehead ve Herakleitos deyince aklımıza oluşçuluk, hareket, devinim gelecek. Baktığımızda diyalektik materyalizm değil, fenomenalizm değil, diyalektik idealizm değil, dualizm değil, cevabımız oluşçuluktur. Bu parçadaki açıklamalar aşağıdaki görüşlerden hangisiyle örtüşmektedir? Varlıkların oluşum sürecinde geist bir oluş halindedir. Önce kendi kendine bulunan geist vardır, daha sonra o kendini açar ve doğada dışa vurur. Bu yeni durumda geist doğada gerçeklik kazanmış fakat kendine yabancılaşmış özgürlüğünü kaybetmiştir. Daha sonra öncelikle insanda ve onu takip eden süreçte aile, toplum ve devlette benliğini bulur ve özgürleşir. Artık kültür dünyasında kendini ortaya koymuş ve gelişimini tamamlamıştır. Geist denilince aklımıza gelmesi gereken kişi Hegel'dir. Burada A şıkkında Demokritos, C şıkkında Husserl, D şıkkında Descartes, E şıkkında Aristoteles. Bunlar yanlıştır. Cevabımız B şıkkı Hegel'in diyalektik idealizmidir. Bu parçadaki görüşler aşağıdaki ontolojik yaklaşımlardan hangisine yakındır? Varlık dünyasındaki olay harekettir ve maddi cinstendir. Mekanik ve doğal nedenler evreni bütünüyle açıklayan olguları oluşturur. Nesnelerin maddi olarak varlığa nasıl kavuştuklarını, nasıl değiştiklerini onların hareketlerine bakarak açıklayabiliriz. Burada baktığımız zaman hareketin varlık dünyasındaki olayın hareketli olması, maddi cinsten olması, nesnelerin maddi olarak varlığa nasıl yaklaştığı sorunu bizi maddecilik yani materyalizme götürecek. O yüzden idealizm değil, dualizm değil, oluşçuluk değil, fenomenalizm değil, cevabımız materyalizm C şıkkı. Bedenden gelen uyarımları ilgili kaslara yönelterek hareketi sağlamak ruhun görevidir. Yani ruh, beden uyarımlarını algılar ve bunlara tepkide bulunur. Ruhun istek ve eğilimleri de bedendeki hareketlerine yansır. Descartes'in bu görüşlerinde insanın varoluşu bir Olgusal dünyadaki nesnelere. 2. Her şeyin temelindeki hareket ve değişime. 3. Ruh ile beden arasındaki etkileşime gibi özelliklerden hangilerine bağlanmıştır? Baktığımız zaman arkadaşlar, olgusal dünyadaki nesneler sadece olgusal dünyadaki nesnelere bağlamamıştır. Her şeyin temelindeki hareket ve değişime, hayır, buradaki ruh ve madde durumundan bahsediyor. Ruh ile beden arasındaki etkileşime, yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu parçadaki açıklama ontolojide aşağıdakilerden hangisinin sorgulanmasına yöneliktir? İnsan ürünü olmayan doğada idea, maddenin dışında bağımsız bir varlık olmayıp maddenin içinde onu gerçekleştiren şeydir. Gerçek varlık bu biçimlenmiş maddedir. Yani form ve maddenin, idealar ile formun birlikte olmasından bahsediyor. Yani madde form ilişkisinin cevabımız A'dır. Bu parçadaki açıklama aşağıdaki bilgi kuramlarından hangisinin görüşleriyle örtüşmektedir? Özneden hareketle nesnenin bilgisine varabiliriz. Özne olmadan nesne olmaz. Çünkü hiçbir nesne özne ve onun düşüncesinden ayrılamaz. Nesnesine yönelen bilincin öz bilgisine ulaşmak için paranteze alma tekniği kullanılmalıdır. Yani nesne ile ilgili tüm veriler paranteze alınmalıdır. Duyu verileri de bu paranteze dahil edilerek nesnenin özüne ve bilgisine ulaşılabilir. Baktığımız zaman burada bir öz bilimden bahsediyor. Burada bir paranteze alma durumundan bahsediyor. Yani öz bilim, görüngü bilim, paranteze alma gibi şıklar, kelimeler gördüğümüz zaman yönelmemiz gereken Husserl'ın fenomenoloji görüşüdür. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki açıklamalar aşağıdaki görüşlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evrendeki tüm gezegenlerin, yörüngelerin, uyduların dönüş hızlarının bilinebilmesi için her şeyden önce bu gezegenlerin var olması gerekmektedir. Yani önce varlık var olmalı, bu var olandan hareketle varlık hakkında bilgi üretilmelidir. Hegel'in idealizmi değildir. Marx'ın materyalizmi maddeci bir anlayıştır. Cevap değildir. James'in entüisyonizmi yani sezgicilikle değildir. Husserl'ın görüngü bilimi yani fenomenolojisiyle değildir. Nikolay Hartmann'ın yeni ontolojisiyledir. Cevap C'dir.